Zirai dondan korunmak yöntemiyle öncelikle açık alanlarda ve kapalı alanlarda üretim yapan üreticilerin ısı dengesini koruması gerekiyor. Özellikle gece yarısından sabah periyotlarına kadar içeride ısıtıcı yöntemleriyle bu ısı dengesini korumaları gerekiyor. Onun dışında don tuzu kullanmaları gerekiyor. Don tuzu çok hassas bir konu olduğu için özellikle o dengeyi yakalamaları gerekiyor. Aşırısı çünkü toprak dengesini bozacaktır. Bunun dışında bazı üreticilerimiz sulama yöntemiyle oradaki nemliliği koruyarak ısı düşmesini engelleyebilir. Ve bununla ilgili olarak tarım sigortasından da bahsedeceğiz. Tarım sigortaları biliyorsunuz üreticilerin ürünlerini periyotsal olarak sigortalatmasıyla zarar görmeleri halinde sigorta şirketinden ürünlerinin bedelini belli bir oranda karşılanması anlamına gelir. Bu noktada da Tarsim Tarım Sigortası'nda çiftçilerin yaptırmalarını tavsiye ediyoruz. İşte zirai don gece yarısından itibaren hava sıcaklığının -5'e, sıfırın altına inmesiyle -5'e kadar düşerek bitkinin hücresinin içerisindeki, yani bitkinin suyun bitkinin hücresinde donma meydana getirerek büyüme ve gelişmesini engellemekte. Böylelikle de üretici zarar görmekte. Evet, şimdi bir Antep fıstığı bahçesindeyiz Suruç'ta. Burada da tabii ki az önce ifade ettiğimiz gibi zirai dondan korunma yöntemlerinden bahsedeceğiz. Şimdi zirai dondan korunma yöntemleri olarak alacağımız yöntemlerden birkaç tanesini sayacağım. Özellikle kapalı alanda ise seralarda iklim kontrolü, yani ısı dengesini kontrol etmemiz gerekiyor. Sulama yöntemleri, yani gece sulama, geceleyin sabah periyoduna kadar eksi derecede olacağı için sıcaklık, orada nemliliği artırmak amacıyla sulama yaptırılabilir. Bu da çok dikkatli olunması gerekiyor, tam tersine dönüşmemesi için. Rüzgar korumaları önlemi alınabilir. Rüzgar perdeleri biliyorsunuz yüksek rüzgar ve soğuk havayı daha etkili haline getirebiliyor. Rüzgar perdeleri ve rüzgar engelleyiciler, örneğin ağaçlar ve duvarlar kullanılarak soğuk havanın etkisi azaltılabilir. Zirai don alarm sistemleri uygulanabilir. Özellikle meteorolojik takip noktasında.
Açık alanlarda örtü kullanımı, naylon veya tarpaulin örtüler, yangın ve ısıtıcılar yöntemiyle ısı dengesi korunabilir. Toprak işleme ve mulç uygulamaları, yani toprağın yüzeyine saman ve organik maddeler konularak toprağın ısısının korunması sağlanabilir bu noktada. Halkalı yöntem ve zirai koruyucu şemsiyeler yöntemiyle de ısı dengesi sağlanabilir. Bir de kalsiyum klorür uygulamasıyla kalsiyum klorür gibi bazı kimyasal maddeler toprakta suyun donmasını engelleyen ve bitkiler için daha sıcak bir ortam oluşabilir.